Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an sizinle sınava hazırlanan arkadaşlar ile ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, 2024'e hazırlanmak için çok erken. Ama eksik hissettiğiniz konular varsa oradan başlayabilirsiniz. Misal diyelim Türkçe'de eksiğiniz var. Onun eksiklerini tamamlamaya çalışın. Dil bilgisidir. Onları yapmaya çalışın. Paragrafta zorlanıyorsanız kitap okumaya çalışın lütfen. Matematikte zorlanıyorsanız YouTube'un Benim Hocam'ın videolarını izleyin. Gerçekten faydalı. Düzey olarak da uygun. Ama bence coğrafyadır, vatandaşlıktır. Bunlar son 6 aya bırakılması gereken dersler. Çünkü konular güncelleniyor. Coğrafyada TÜİK verileri güncelleniyor. İhracat, ithalat konuları değişiyor. O yüzden onu son 6 aya bırakın. Şu an size söylemek istediğim başka önceki videolarda zaten belirtmiştim. Yanlışlarınızın üzerine muhakkak gidin. Yani şunu yanlış yaptım, aman hiç uğraşmayayım demeyin sakın. Ondan sonrası zaten nasip. Gerçekten ben 2020'de girdiğim sınavda doğru bildiklerimi silip yanlış yapmıştım. Ama bu 2022'ye girdiğim sınavda da yani yanlışları silip doğru yapmışım. Gerçekten sınava stresli ve de stressiz girmek arasında da çok fark var. O anda zamanı yetirememe durumu anlıyorum. Hepinizi biraz tedirgin etmiş ve tedirgin olduğunuz için de belki de siz de aynı benim yaşadığımı yaşadınız. 2020'de yaşadığım olayı yaşamışsınızdır. Bu saatten sonra yapabilecek bir şey yok 2022'ye dair. Puanınızı aldınız. Artık takip edeceksiniz. Twitter'da etkinliklere katılacaksınız. Ama size tavsiyem bu Facebook'ta yok alım olmayacak, yok bilmem artık eskisi gibi alım yok. Canınızı sıkan şeylere fazla kafanızı takılmayın. Sınav olduğu sürece alım da yapılacak tabii ki. Ama bunun için iyi bir takipte olun ve etkinliklere katılın. Hakkınızı aramayı bilin. 2024'e hazırlanan arkadaşlar da yavaş yavaş eksiklerini tamamlasınlar. Sonra da zaten Allah büyük gerçekten, yani Allah nasibinizi verdi mi zaten ilerliyor. Ben 2022'deki sınavdan pek fazla umutlu değilim. Kitapçığı bile doğru düzgün incelememiştim. Ama 91 almışım. Demek ki neymiş? Bir şeyleri takmadan sınava girmek daha insanın performansını iyi sergilemesini sağlıyormuş. O yüzden kendinize fazla yüklenmeyin, haksızlık etmeyin. Her şey sizin elinizde değil. Kendinize çok iyi bakın.